Hepinize merhaba arkadaşlar, İnternet Kafe Simülatör'e hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle birlikte İnternet Kafe Simülatör oynayacağız. Ben oynamıştım. Işık oynadım. Çok biraz oynadım. Ondan sonra çıktım zaten. Başka oynamadım. Açılsın oyunumuz. Arkadaşlar bu arada benim İnternet Kafe Simülatörüme kimse gelmiyor. Yani bilgisayarlar dandik olduğundan mı ne? Da yani o da bilgisayar sonuçta. Para kasıp arkadaşlar PlayStation alacağız. O zaman çok kişiler gelir yani. Bayağı gelirler. on yirmi kişi gelir inşallah. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim yerim. Ee, ne oldu diyecek olursanız mikrofonumu düzelttim. Neyse. Burada karnımız acıkmış karnımız. Yemek yok mu lan? Reklam, ben senin ananın avradını sikeyim, ananın amına koyayım, ananın amına. Evet arkadaşlar, geri geldim ben, amına kodumun oyunu reklam verip duruyor arada bir. Sikeceğim ben bunu ya. Allah arkadaşlar, video çekecek bir şey bulamadım neyse ben bunu çekmem. Sevmiyorum ben bu oyunu fazla. Ya seviyorum da çok bana gıcık yapıyor. Ye amına koyayım ya. Ye ya oy. Sikeceğim amına koyayım ya. Ama aç. Anan amına kodumun kapısı. Kapat diyorum lan, hırsız mı girer? Kır, hırkız mı girer? Ne yarrağım girecekse gitsin eve amına koyayım. Hiç umurumda olmaz. Ver inni de versene amına kodumun imlesi. Kapı bak seni sike... İnternet kafemize direkt giderim abim. Mi kafe. Ne? What? What? Oğlum ben buraları tek teker teker ben dizayn ettim ya. Amına koyayım ya. Oy. Al şu amına kodumu ya.
Vallahi var ya amına kodumun. Orospu çocuklar ya. Reklam veremiyor ya, çatlıyor amına kodum. Reklam veremiyor ya, çatlıyor. Orospu çocuğu amına kodum ibnesi. Reklam veremiyor ya arkadaşlar. Çatlıyor orospu çocuğu. Amına kodumun ibnesi. Ver lan hadi götünü yiyorsa orospu çocuğu. Orospunun oğlu. Amına koyayım. Kafeyi sikmişler amına koyayım. Sigara mı kara içmişler. Ha ben burayı temizleyemeyeceğim arkadaşlar. Öbür bölümünü de temizlemiştim de. Ne uğraşamayacağım ben. Ha şu orospu çocuğunu. Ne hayırdır amına koyayım. Sen dur bir dakika. Seni sikeceğim ben bir dakika. Ver lan şu sopayı. Siktir git lan. Amına koyduğum. Hırkız. Gel lan buraya. Amına koyduğum. Seni sikerim ha. Ya vursana, ölümsüz müsün sen? Neysin amına koyduğumun ibnesi ya. Siktir git lan. Amına koyduğum. Gel lan buraya. Amına koyduğum. Kaçma lan. Kaçma lan amına koyduğum ha. Müşteri girebilir lan buraya sadece. Orospu çocukları. Neyse. Hep unutuyorum ben ya. Süpürge nerede amına koyayım ya. Ben var ya buraya gelmeyeni sikeyim. Ben buraya gelmeyeni sikeyim değil mi? Eşek gibi gireceksiniz. Gelmeyene dayak var amına koyayım. Ver hadi ini de versene. Amına kolumun ibnesi. Arkadaşlar aşağıdan abone olup like atarsanız sevinirim. Açır hadi amına kolumun bilgisayarı. Aç. El kol hareket yapma. Elini indir amına korum ha. İlk başta bu oyunlarımızı alalım. G T A altı alalım. Ee, bir sırayı komple alayım amına koyayım ya. <coughs> Tamam. Zamzor'a girelim. Zamzor yarak zor. Şimdi kaliteli ürünler bize bunu. Şimdi gidelim abim. İlk başta bir şundan alalım. Sandalyede oturun amına koyayım. Aman ya. PlayStation alamam. Alayım mı lan? Anam bu çok pahalı lan. Kulaklık da da alayım amına koyayım. Ee, klavye alayım. Mouse.
Bilgisayar ee, hangisini alsam? Bundan alıyorum, en pahalısından amına koyayım. Ee, bir de masa lazım. Masa. Masada şundan yok ya, yok ya. Şundan al. Alamıyoruz ya. Şu iyi mi? Hadi ondan alalım. Bir de PlayStation sipariş edeceğim son kez. Reklam versene amına koyduğumun ibnesi. Reklam vere ver götü çatlıyor orospu çocuğuna. Bir PlayStation. Heh. Burada. Ya dandik alalım ya ilk başta. Bayağı şey aldık amına koyayım ya. Bunu ilk başta başlayanlara yani bu kadar şey de vermiyorlar amına koyayım. Exit. Hadi bakalım. <clears throat> Benim benim bilgisayarımda oynamak arkadaşlar. Bu arada e, paralı iki milyar doksan dokuz milyar dolar. Amına kodumun sarhoşu. Amına kodumun. Oğlum bu dayak ye ye akıllanmayacak ha. Amına koyayım burayı dikizliyor. Fırt fırt yapacak. Yer ağrı. Siktir git. Amına kodumun ibnesi. Dövüyoruz dövüyoruz hazır almıyorsun. Amına kodumun ibnesi ya. Siparişler geliyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Ya ananı sikeyim ben bu kadar şey mi sipariş? Bak PlayStation çıkmasın abi ilk, ilk, ilkinden. Sikim. Şunu yapacağız değil mi illa amına koyayım ya. Siktir git lan amına koydum işine. Ee, arkadaşlar sanırım ben burayı temizleyip geliyorum. Evet arkadaşlar temizleyip geldim. Orospu çocuğu PlayStation. PlayStation. Ana biz çekil lan. Hı. Ver reklamı sen, sen bana bir reklam ver de. Ben sana amına nasıl giriyorum? Ananın amına nasıl giriyorum ben senin var ya. Reklamı sen bana ver de ananın amına hiç girelim amına. Cart diye girelim. Amına koyayım biz bunu aldık da televizyon da lazım yani. Kaliteli bir şey alak amına koyayım ya. Tüplü televizyon almayak alak mı? Ben tüplü televizyon alacağım ben kendim. Bunlar içinden en pahalısını alacağım amına koyduğumun yarraklar için. Kendim için ben tüplü televizyon aldım, izlerim. Masama korum arkadaşlar tam şuraya. İzlerim yani. Siparişlere gel amına koyayım, siparişlere gel.
PlayStation sonra. PlayStation sonra. Al şu yarrağımı. Gel şimdi bunlar birilerinin götlerine sokmaya gidelim. Şaka amına ya. Anana ben bu kadar sipariş mi ettim amına koyayım ya. Neyse. Öyle ne var? Bu. Amına koy. Ha tamam bu tele ben de televizyon belledim amına koyayım ya. Tamam yine masa çıksın. Benim evin her yerinde arı var amına koyduğumun arısı ya. Amına koymak istiyor illa ben. İlla amına koyayım hadır alacak ya. R'ye doğru döndür hadi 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 hadi. Hadi hızlı amına dayarım ha. Şöyle şöyle küçük de şöyle şöyle. Tamam okey. Reklam soksana. Ben sana nasıl sokuyorum reklamı? Orospu çocuğu. Allah şunu. Deli etti amına koyayım ya. Al şunu. Put. Put tut ananı tut. Hemen sana. Dön dön dön. Ananı. <clears throat> Neyse. Bu okey. Sıradaki siparişimiz gelsin. Sandalye. Ana. Oh geldim arkadaşlar. Ufak bir yarak yarak işme vardı. Onu hallettim geldim. Ee, müşteriler sik. O siktir amına koyayım ben. Chris. Heh sandalye pıt. Pıt tut ananı kıt. Amına kodumu duvar tırtıklı ya amına koyayım. Belime belime batıyor ya. Neyse bak oturun oynayın amına koyayım. Böyle internet kafe, böyle iyi taşaklı internet kafeyi nerede bulacaksınız? Bulsanız bulsanız rüyanıza bulursunuz. Amına kodumun ibneleri. İnternet kafe beğenmiyorlar bir daha. Orospu çocuklar. Analar doğurmamış ibneler.
Allah arkadaşlar bir tane kız geldiydi dün e, internet kafeye. Hmm, hiç memnun olmadı bilgisayardan. Sapık sapık şeyler izliyordu. Ben de ona kovdum. Amına koyma lan. Heh. Dur amına koymuyor ya. Al sen şunu. Put de. Put tut ananı kut. Put. Ya sen de bir siktir git amına koyayım ya. Mouse'da şey kaldı anladık. Yarrağa bak ya. Bu ne? Televizyon mu? He tamam. Şuraya koyamam mı ki? Dur bir dakika koyacağım. Bir dakika siktir git ha. Bu ne? Tamam. Al televizyonu. Televizyonu al. Amına. Yok ya ben amına koyayım sen bu kadar büyük müsün la? Gözüktüğü kadar değilsin amına koyayım ha. Dur oğlum televizyon şurada bir dursun hele. Put. Dur. Sen burada bir dur. İlla amına koyayım ya. Ben bir bina özel şey mi sipariş edeceğim ya. Ya amına koyayım. Bu masa ne için vardı, bilgisayar için he? He. Tamam indirik şey için olsun da. Tamam put de. Al şu orospu çocuğunu. Put de. Döndür şunu. Reklam sokamıyor ya, götü çatlıyor orospunun. Put. Abi valla ben de seni nereye koyayım ya televizyon? Dur işte. Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya. Oraya koyuyorum orada durmaz. Buraya koyuyorum oraya. Amına koyduğumun televizyonu ya. Adamı sinir ediyor amına koyayım ya. C P X. Televizyon. Ha. G P S. Put. Allah en kaliteli mallardan alıyorum amına koyayım var ya. Ya koy işte ya. Amına koydum sen. Hani ben sikeyim mi ne yapayım amına koyayım.
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim ya Resulallah. Ben bunlar ben bunları sikeceğim de ne zaman ama ya. Oturun izleyin oynayın amına koyayım ya. Yeter ya. Mazer neyi mazer mi? Yazar mı yarak mı ne? Ne ya? Neysin sen? Orospu çocuğusun. Var ya en sinir olduğum oyun bu herhalde amına koyayım var ya. Gözüm hiçbir şey görmüyor ki amına koyayım. Ha? Doya doya oynayın amına koyayım ya. Ben televizyon sipariş etmedim mi la? Gelmedim mi la? Kazıklandık mı la? Geç şuraya ya. Zam Amazon'a gir ya. Televizyonda gelmemiş mi? Televizyon masası var mı? T V. T V masası. Şey koltuk. Ananı siksin boltuk. Oğlum televizyon masası yok mu amına koyayım? Burada mı? En pahalısını alamam. Bunu da yapamam. Anladınız mı? Alıyorum. O orospu çocuğu televizyon buna da olmazsa var ya ben onun amına koyayım ya. Bir de bir tane de ufak böyle bir masa alayım. Ufak böyle küçük bir şey alayım, anladın mı? Küçük bir şey olmaz lan, olmaz. En kalitesi mal. En kalitesi mal nerede? En ucuzu nerede? Bir tane bundan. Gel şuraya. Al şundan. Para mı yetmiyor ama? Heh, geliyor. Uf, İnternet kafe yönetmek vallahi adamı siker. Ay. Neyse boş ver amına koyayım ya. O tabi. Hı? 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 Yo tamam. Amına kodumun duvarı benime benime batıyor.
Yok gari ben amına koyayım. Yok ben amına koyayım. Valla masayı da giderim. Şuraya şöyle koyalım. Şöyle. Bam. Bada bada bam. Bakarım televizyoncuk kardeş. Buraya cuku cuku oturacağım mı cuk cuk? Cuk cuk oturacağım mı buraya cuk cuk? E ben senin gibi televizyon sikim senin ben o televizyon o televizyon o senin var ya o koca kafa tüplü televizyonunu sikim senin ben. Hı. Allah'ım ya Rabbim, adamı deli ediyor ya. Adamı hmm. Deli ediyor adamı ya. Adamı deli ediyor bu ya. Ne var? Ha? Putte. Dön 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 dön. Dön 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 dön. Dön dön dön. Laptop ufak bir şey yani. Oynayın amına koyayım. Oynayın. Bunu bulamayanlar da var. Orospu çocuklar oynayın. Orospular oynayın. Bu neydi la? Ha, televizyon muydu bu? Amına koyayım ya. Müşteri bile gelmedi amına koyayım. Bu biraz büyüktü sanki. Benimki kadar olmasa da büyük ama. Neyse amına koyayım. Şöyle. Tamam bak. Şu orospu çocuğu televizyonu son kez getiriyorum. Oldu olmadı. Olmadı ben bunun amına çakıyorum. Heh. Olmadı mı senin de? Tamam. Troll. Gel şuraya. Yeni televizyon alacağız. Televizyon orana kadar alacağız, anladın mı benim? Hı? Benim canım televizyon iz izlemek istiyor çünkü. Biliyorum izlemiyor ama benim canım istiyor. Şimdi bak bu yarrak kadar büyükse bu kim bilir ne kadar büyük. İşte. Allah bunu aldım. Umarım bak bu iyidir ha. Bu iyi değilse var ya kafamı duvardan duvara vururum amına. Arkadaşlar yavaştan da videomuzun sonuna geleceğiz. Şu orospu televizyon gelirsem. Çık, çık.
Ya internet kafe açık değil değil ha. Bunu açtı amına koyayım. Açık açık, herkes gelsin. Kafemiz açık. Bütün dünya gelsin. Hiç kimse gelmiyor amına koyayım. Buraya gelse gelse gönül tok fakirler gelir amına koyayım. Bizim gibi zengin. Ben zengin değilim ki ama. Bak bunun gibi ol ya. İnşallah olur. İnşallah olursun. Yoksa seni öldürmek zorunda kalacağım güzelim televizyoncuk. Nasıl olmuyor ya? Çok merak ediyorum ha. Nasıl olmuyor? Şunu alıyorum. Yok ben. Abi televizyon bak. Televizyon. Yon yon. Televizyon. Put de. Throw. Sikerim. Ana! Hı? Olmayan şeyi oldurtturduk la. Ananı. Oldu la. Dur bir dakika. Bir dakika. Put de. Aman Allah'ım ya. Put. He, her zaman öyle bir şey. Bay bay arkadaşlar, bu oyun beni sikip sikip delirtecek ha.